Yapılmış prizmalara ışınlar gönderiliyor. Sınır açısı kırk iki derece tam yansımalı prizmalarla karşı karşıyayız. Hangileri geliş doğrultusunda terk eder? E, geliş doğrultusunda olduğuna göre paralellik isteyecektir. İşte şuraya şekildeki gibi geldi. Normal çizersem normale yaklaşacak, şöyle ulaşacak. Ulaştıktan sonra burada tam yansıma yapacak ve aynı değerleri yazdığımızda Snell bağıntısına göre ilk geldiği doğrultuya paralel bir şekilde sistemi terk edecektir. İkinciye bakarsak geldi. Aynen buraya ulaştı. Burada tam yansıma yapar. Bir daha tam yansıma yapar ve çıkar. Evet, ikide de gördüğünüz gibi geldiği doğrultuya paralel bir şekilde sistemi terk edecektir. Üçüncüye bakarsak bakın açılar altmış otuz falan yazıyor. Dikkat etmek lazım. Dik geldi, aynen geçti. Şimdi titizlikle burada normali çizdik. altmış ise şurası otuz, burası tekrar altmış derece olacaktır. Burası altmış derece olduğundan dolayı tam yansıma yapacak, kırk ikiden büyük. altmış altmış yüz yirmi dereceyle açıldı. Şurası da altmış yaptı. Şurası tekrar otuz derece yaptı. otuz ise şurası altmış yaptı. Normali çizersem burada otuz derecelik bir açıyla gelmiş olur. Şu kısmı büyüteyim bakın. Şöyle geldi ışınım. Normali çizersem burada otuz derecelik bir açıya sahip oldu. E, sınır açısı kırk iki. O yüzden de bu artık geçebilecektir buradan. Gideceği doğrultuya göre normalden uzaklaşacak gidecektir. Çünkü çoktan aza geçiyor demektir. Yani bu arkadaşla bu arkadaş paralel falan değildir. E üçü o şekilde alamayız. Geldi normalden uzaklaşacak şekilde kırıldığını söylemiş olduk üçüncüde. Evet, paralelleri istiyor. O zaman paraleller hangileri olmuş oldu? bir ve iki olmuş oldu değil mi? İyi günler dilerim.